Alınan bilgilere göre olay merkeze bağlı Simani Mahallesi'ndeki sanayi sitesinde meydana geldi. Sanayi sitesindeki bir lokantada doğalgaz kaçağı meydana geldi. Doğalgaz sızıntısından etkilenen 16 vatandaş haber verilmesi üzerine Bingöl Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Yapılan ilk müdahalelerin ardından ilk olarak 6, sonra da 3 vatandaş olmak üzere toplamda 9 kişi Diyarbakır'a sevk edildi. Bingöl Devlet Hastanesi'ni ziyaret eden Vali Ahmet Hamdi Usta, İl Sağlık Müdürü ve Başhekim'den vatandaşlar hakkında bilgi aldı. Ardından bir açıklama yapan Vali Usta, 16 kişinin zehirlendiğini belirtti.
Sanayi sitemizde hizmet veren bir esnaf lokantamızda doğalgaz kaçağından dolayı bir zehirlenme ihbarı üzerine hastanemiz olarak harekete geçtik ve zehirlenen vatandaşlarımızı hastanemize almaya başladık. Şu ana kadar 16 tane vaka bize intikal etti. Bunlardan 6 tanesini Diyarbakır'a sevk ettik. Diğer 3 tanesini de sevk edeceğiz. Kalan 7 tane de tedavilerine Bingöl Devlet Hastanesi'nde devam ediyoruz.
Hastalardan 9'unun Diyarbakır'a sevk edildiğinin altını çizen Vali Usta şunları dile getirdi.
Diyarbakır'a sevk edilen hastalar, biz ikinci basamak hastanesi olduğumuz için daha ileri bir oksijen tedavisi gerektiren üçüncü basamak hastanesinde tedavi verilmesi gereken vatandaşlar olduğu için tedbir amaçlı 9 tane hastamız toplam biraz sonra itibariyle Diyarbakır'a sevk edilmiş olacak. Kalan 7 hastamızı da müşahede altında tutmaya devam edeceğiz. Bizi sevindiren olay doğalgaz kaçağından dolayı patlamanın olmaması, bir can kaybı olmaması bizi rahatlatan bir olay. Bunun yanında tedbir amaçlı hastalarımızın da şu ana kadar bir can kaybı olmaması diğer bir sevindirici olay. İnşallah bu şekilde tedaviden devam ederek bir can kaybı olmadan bu olayı atlatmayı ümit ediyoruz. Biz de bu haberi alınca öğleden sonra Sayın Belediye Başkanımızla, Emniyet Müdürümüzle, Sağlık Müdürümüzle beraber hastanemize geldik. Hastalarımızı yerlerine ziyaret ettik. Gayet durumları iyi, moralleri yerinde. Doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlık personellerimiz yakından ilgileniyorlar. Diyarbakır'dan da aldığımız haberlere göre oradaki hastanede tedaviler olumlu bir şekilde devam ediyor. İnşallah olumsuz bir sonuç olmadan bu olayı da atlatmış olacağız diye değerlendiriyorum.